Züccaciye sektöründeki üreticilerle yabancı alıcıları bir araya getiren 14. Uluslararası Ev ve Mutfak Eşyaları Üretici ve Marka Zirvesi Antalya'da başladı. 7 Aralık Cumartesi gününe kadar sürecek zirve 60 ülkeden 150'den fazla katılımcıyı ağırlayacak.
Züccaciye sektörünün kalbi Antalya'da atıyor. Züccaciyeler Derneği tarafından Antalya'da bir otelde düzenlenen 14. Uluslararası Ev ve Mutfak Eşyaları Üretici ve Marka Zirvesi yerli ve yabancı firmalarla alıcıları buluşturdu.
60 ülkeden firmalarımız var. Hepsi de dünyanın her kıtasından neredeyse, Gana'sından, Uganda'sından, Afrika'sından, Arjantin'inden, Şili'sine kadar dünyada kendi ülkelerinde hatırı sayılır miktarda ithalat yapan ya da mağaza sayısı olarak belirli bir parakende mağazası üzerinde olan tüm firmaları tek tek bulup burada zirvemize getiriyoruz.
Fuar boyunca yerli firmalar uzun yıllar sürecek iş bağlantıları kurabilme fırsatı yakalayacak.
1 milyar dolarlık bir hacim bekliyorum ama bunun tabii ki rakam olarak vermekten çok biz ileri sürekli işbirliği yapacak firmalarımızı burada kazanıyoruz. Bunlarla belki on yıllarca sürecek bir işbirliğimizin temelini atacağız burada. Dolayısıyla inşallah bu 1 milyar dolar bu yıl, seneye belki 2 milyar dolar ve yanlarında kendi ülkelerinde yaptıkları tanıtımlarla, reklamlarla çok daha iyi rakamlara ulaşmamıza önemli katkı sağlayacak.
Öksüz, züccaciye sektörünün dünyadaki pazar payının 300 milyar dolar civarında olduğunu belirtti. Türkiye'nin bu pastada 6 milyar dolarlık bir ciroya sahip olduğunun altını çizdi.
Biz burayı ne kadar geliştirebilirsek bu 6 milyar dolarların üzerinde daha belki 20-25 kadar çıkabilecek, kat çıkabilecek kadar müthiş bir pazar bu ekonomi. Dolayısıyla bu etkinliklerin bu rakamlara ulaşmada önemli katkı sağlayacağını düşünüyorum.